bin dokuz yüz yirmi dokuz yılının sonlarına doğru Avustralya'nın batısındaki çiftçiler, tarlalarını istila eden deve kuşu ordularıyla karşı karşıya kaldı. Büyük buhranın etkileriyle zaten zor durumda olan çiftçiler, bu devasa kuşların ürünlerini mahvetmesiyle büyük bir ekonomik krizle yüzleşmekteydi. Bunun üzerine Avustralya hükümeti, orduyu bu kuşlara karşı harekete geçmeye karar verdi. İşte tarihe Büyük Devekuşu Savaşı olarak geçen bu olayın hikayesi burada başlıyor. Ordu, yüzlerce deve kuşunu kontrol altına almak ve nüfuslarını azaltmak için Lewis makineli tüfekleriyle donanmış iki askeri bölgeye gönderdi. Ancak bu kuşlar beklenenden daha çevik ve dirençli çıktılar. Askeri birlikler, sayısız girişimde bulunmalarına rağmen deve kuşlarına karşı etkili bir zafer elde edemediler. Aksine, kuşlar hızla hareket edip vurulmadan kaçtılar ve çabaları boşa çıkardılar. Sonuç olarak, ordu geri çekilmek zorunda kaldı ve deve kuşları zaferle ayrıldı. Bu ilginç sefer, tarih kitaplarına geçti ve Büyük Devekuşu Savaşı olarak anılmaya devam etti. Birkaç ay süren bu mücadelede, insanlara karşı kuşların kazandığı nadir zaferlerden biri olarak bilinir hale geldi.